Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi beş. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Doğalgaz nüfusun yüzde seksen beşine ulaştı. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye'de iki bin dört yılında altmış yerleşime daha doğalgaz verildiğini, bu yıl sonuna kadar doksan altı yerleşimin daha bu hizmete kavuşacağını söyledi. Bakan Bayraktar, yaklaşık yetmiş iki nokta üç milyon vatandaşın doğalgaza erişimi var. Planlamalarımıza göre iki bin yirmi altı sonu itibariyle bin elli üç yerleşim yerine doğalgazı götüreceğiz diye konuştu. JESTER'den enerji fonu önerisi. Jeotermal Elektrik Santral Yatırımcıları Derneği JESTER, Türkiye'nin sahip olduğu büyük jeotermal enerji potansiyelini değerlendirmek için mevzuat ve finansman engellerini aşmak gerektiğine dikkat çekti. JESTER Başkanı Ufuk Şentürk, yatırım süreçlerinin hızlandırılması, teşviklerin artırılması ve teknolojiye erişimin kolaylaştırılması bu yoldaki kritik adımlardır dedi. Ak Enerji Strateji Direktörü Doktor Tamer Emre, Türkiye Jeotermal Enerji Kongresi'ne yaptığı konuşmada yapay zekanın önemine işaret etti, dinliyoruz.
Yenilenebilir enerji yatırımları çok önemli yatırımlar ve bütün dünyanın rotası bu yönde. Bizim de rotamız bu yönde. Jeotermal de bu yönde çok önemli bir kaynak. Diğer taraftan bütün e, yatırımlar para kazanmak için yapılıyor ve bunu enerji piyasalarından e, para kazanarak hayatlarını devam eden yatırımlardan bahsediyoruz. Burada para kazanmanın yolu artık gerçekten yapay zekayla, makine öğrenmesiyle oluşturduğunuz sistemlerin operasyonuyla gerçekleşiyor. Bundan e, daha performanslı olarak kim faydalanabilirse o kadar para kazanabilecek hale geliyor. Gelecekte de bu devam edecek.
C V Enerji alüminyum çerçeve üretecek. Fotovoltaik enerji üretim sektöründe faaliyet gösteren C V Enerji, güneş panellerinde kullanılan alüminyum çerçeve profilleri ve altyapı bağlantı parçalarını kendi bünyesinde gerçekleştirecek. Yeni üretim tesisi iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında faaliyete geçecek. Değerli dinleyiciler, Tüpraş'ın iki bin yirmi dört yılı net kârı iki bin yirmi üç yılına göre yüzde yetmiş altı azalarak on sekiz trilyon üç yüz on beş milyar liraya düştü. Tüpraş'ın dönem hasılatı ise yüzde on sekizin üzerinde düşüşle sekiz yüz on nokta üç milyar liraya indi. Jeotermal ekipmanında yerlilik oranı artışta. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Abdullah Tancan, Türkiye'de jeneratör, türbin, buhar enjektörü başta olmak üzere jeotermal ekipmanlarında yerlilik oranının yüzde elli beşe ulaşıldığını söyledi. Bakan Tancan, jeneratör, güç elektroniği, gaz türbini, egzoz sistemi, yağlama sistemi, hız kontrol sistemi ve buhar enjektörü gibi aksamlar yerli üretilebilir hale gelmiştir dedi.
U T T S vergilendirmede adaletsizliğe dönüştü. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şube Yönetimi taşıt sahiplerinden istenilen yüksek montaj ücretlerine dikkat çekerek ulusal taşıt tanıma sisteminin vergilendirmede adaletsizliğe dönüştüğünü kaydetti. Şube tüm maliyet kalemlerinin açıklanması çağrısı yaptı. Akfen hibrit güneş santrallerinde üretime başladı. Akfen yenilenebilirin toplam elli nokta yetmiş yedi megawatt kurulu güce sahip hibrit güneş enerjisi santralleri ticari enerji üretimine başladı. Böylece şirketin yenilenebilir enerji santrallerine toplam yedi yüz altmış yedi nokta üç megawatt kurulu güç kapasitesine ulaşıldı. Japon tasarım şirketi Ichiban, ünlü manga ve anime Akira'daki motosikletten ilham alan elektrikli motosiklet tasarladı. Çift elektrik motoru bulunan araç tek şarjla iki yüz elli kilometre menzil sunuyor. Henüz konsept aşamasındaki motosikletin yakın zamanda üretime girmesi bekleniyor. T S K B'nin yenilenebilir enerjiye desteği sürecek. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Genel Müdürü Murat Bilgiç, Türkiye'nin yenilenebilir kaynaklara dayalı elektrik kurulu gücünün yüzde on beşini tek başlarına finanse ettiklerini belirterek iki bin yirmi beşte de yenilenebilir enerji projelerini destekleyeceğiz dedi. Zeren Grup Holding bünyesinde faaliyet gösteren akaryakıt dağıtım şirketi Alpet Türkiye'de Genel Müdürlük görevine Fidan Bayındır getirildi. Tecrübeli yönetici Alpet'ten önce T P Petrol Dağıtım Şirketi'nde beş yıla yakın genel müdürlük yapmıştı. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası Ukrayna için yapılacak Amerika Birleşik Devletleri-Rusya görüşmelerini takip ediyor. Piyasalarda Brent'in varili yetmiş altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise yetmiş iki dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi Şubat iki bin yirmi beş için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz elli beş lira yirmi dört kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on yedi on sekiz aralığı için iki bin dokuz yüz seksen dokuz lira, minimum fiyatı saat dört beş dilimi için bin sekiz yüz seksen dokuz lira doksan sekiz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.